Hey dinleyin ağalar da size bir şey söyleyeyim. Hatırdan gönülden de geçici olmayın. Bir yiğidin de amanını kesişin, sırrını ellere de açıcı olmayın. Bir yiğidin de amanını kesişin, sırrını ellere de açıcı olmayın. Hey meclise varışında kamili dinle. Eli ki söylerse de sen birin söyle. Elinden geldikçe de sen iyilik eyle. Sakın ol başlara da kakıcı olma. Elinden geldikçe de sen iyilik eyle. Sakın ol başlara da kakıcı olma. Hey Karacaoğlan kalk gidelim buradan. Allah'ımız seni beni yaradan. Sakın kendini de haram ile zinadan, insanı insana takıcı olma. Sakın kendini de haram ile zinadan, insanı insana takıcı olma.